Konuralp Mahallesi Şehit Bayram Gökmen Caddesi mevkiinde ekoturizm üzerine işletmesi olan Yusuf Yıldız, fındığın toplanıp içinin çıkarılmasının ardından kışlık yakacak olarak kullanılmasına gönlü el vermeyince arayış içine girdi. Fındık kabuklarından birçok farklı proje üreten Yusuf Yıldız, arayışları sonunda çay yaparak demleyince fındık kabuğu çayı ortaya çıktı. Fındık aromalı tadıyla ıhlamuru andıran çayı misafirlerine ikram eden Yıldız, yaptığı ürünün geliştirilerek ülke geneline yayılması için ise Düzce Üniversitesi Ziraat Fakültesi ile işbirliği yapmaya başladı. Ayrıca fındık kabuğu çayı ile ilgili olarak içindeki besin değerlerinin belirlenebilmesi için laboratuvarda araştırma yapılmasını da istedi. Fındık kabuğu çayını işletmesine gelen misafirlerine ikram eden Yıldız, çayın tadı ile ilgili olarak vatandaşların tepkisini de ölçüyor.
Devam edelim. Şimdi çayımızı.
Rengi güzel görünüyor.
Bu da fazla da kaynadığı zaman
Çok tatlı. Çayımızı tadalım.
çayımızı. Fındığın,
Yaş fındık yermişçesine olan bir tat.
evet, fındık kabuk şeyi var değil mi?
Evet.
Ha, tadı var.
Evet var. Buruna tad
Hamurumsu tadı da var.
Evet.
içtikten sonra dilde yayılıyor.
Yayılıyor.
Çaydan içen Elif Alkanat fındık kabuğu çayının içilebilir tatta olduğunu ifade etti.
Tadı önce kokusu geldi. Fındık kabuğunun kokusu geldi burnuma. Sonra içtikten sonra anımsadım. Dilimde anımsadım kokuyu. Ondan sonra ikinci içişimde daha iyi anladım.
Yani içilebilir bir çay mı?
Kesinlikle bence iyi. Harika.
Çayı tadan Gülden Başar ise kesinlikle içilebilir. Ihlamurumsu bir tadı var. Fındığın yaşken yediğiniz aromasını da hissedebiliyorsunuz. İçilebilecek bir kıvamda şeklinde konuştu.
Kesinlikle ben de katılıyorum. İçilebilir. Bir ıhlamurumsu bir tadı da var. Fındığın o yaşken yediğiniz aromasını da hissedebiliyorsunuz içinde.
Aynen.
Yani içilebilecek bir kıvamda.
Daha önce düşünülmemesi ilginç. Fındık kabuğu çayı. Bence ilginç ve güzel.
Fındık kabuğu çayının mucidi olan Yusuf Yıldız ise 11 yıldır organik tarım ile uğraştığını ve fındık kabuğunu atmak yerine değerlendirmek istediğini belirtti.
Yayılabilir yani.
Evet abi. Buyurun.
Şimdi ben 11 yıl önce bu organik tarıma başladığım için yaprak, fındığı niye yakılsın diye ben düşündüğüm zaman kendim kafamda bir tasarı yaptım. Bir sabaha kadar bir düşünme tarzıyla fındık kabuğunu ısıttım. Isıttıktan sonra demleme aklıma geldi. Demledim. Aa baktım çay rengi geldi. Bu sefer içtim. Ve de çok güzel oldu. Ve de beni içtikten sonra da rahatlattı. Sinirsel olarak.
Ve de neden olmasın diye fındık kabuğundan bu çayı ben kendi elimle, kendi şu anda da hanımefendilere sundum. Hanımefendiler de burada kendileri de tattılar. Artık karar da onun. Bundan sonraki işte laboratuvar aşaması, bunun herhangi bir işte hanımefendinin dediği gibi öğütülüp bir normal bir çaya getirilip niye demlik olarak içilmesi? İçilmemesi için de bir sakınca yok. Biz bunları atıyoruz. Atmamıza gerek yok. Geri dönüşüm olarak doğaya biz doğadan gelenle doğayla biz yaşamamız lazım. Bunun da ben fındık kabuğunun bu çayla olacağını düşündüğüm için bu çayı buldum. Bundan sonraki artık laboratuvar aşaması devam eder. Ondan sonra çıkar sonuçlar. İnşallah iyi sonuç çıkacağına da inanıyorum. Ve de Karadeniz bölgesi içinde güzel bir şey olacağını biliyorum. Fındık kabuğunun içindeki o zengin mineralleri biz belki yakarak yok ediyoruz. Ama onları biz geri dönüşüm olarak çayda yaptığımız zaman ne olacak? İnsan sağlığı için, çocuklarımız için birer yudum, birer damla, birer bardak içtiğimiz zaman ne olacak? Bunlar bize bir artı olacak. Ve de çöpe atılmaktan kurtulacağız, yakılmaktan kurtulacağız. Ve de olacağını da ben inanıyorum yani. Bundan sonraki aşamalarda daha devam ediyoruz.